Bunu biliyor muydun? 1908 yılında Osmanlı Devleti çoktan çökmüştü, ordular terhis edilmiş, cepheler dağılmıştı. Ancak Hicaz çöllerinin ortasında bir Osmanlı paşası hala teslim olmuyordu. Medine'deki son Türk garnizonu, kumandanı Fahreddin Paşa ile birlikte direniyordu. Bu direniş bir toprak parçası için değil, hilafet, vefa ve inanç için veriliyordu. Açlığa, susuzluğa, ihanete rağmen Fahreddin Paşa Medine'yi tam 2 yıl boyunca savundu. Her yanı çöl olan şehir, düşman Arap aşiretleriyle kuşatılmıştı. İngilizler ise Şerif Hüseyin'e destek veriyor, Medine'yi Osmanlı'dan koparmak istiyordu. Ancak Paşa, peygamberin sav şehrini korumaya ant içmişti. Medine artık bir kale değil, bir inancın sancağıydı. İstanbul hükümeti, Mondros Mütarekesini imzalayıp tüm cephelerdeki ordulara silah bırak talimatı gönderdi. Ancak Fahreddin Paşa bu emre itaat etmedi. Telgrafla gelen teslim emrini yırttı ve askerlerine dönüp şöyle dedi: "Ben Medine'yi Allah Resulüne emanet ettim. Onu İngiliz'e teslim etmem." Bu sözle birlikte Medine'de tarih yeniden yazılıyordu. Kuşatma derinleşti. Şehirde ekmek kalmamıştı. Askerler hurma çekirdeklerini öğütüp çorba yapıyor, bir parça deri kaynatıp yiyor, susuzlukla boğuşuyordu. Ama direnç sarsılmıyordu. Çünkü bu şehirde artık yalnızca insanlar değil, şehadet bekliyordu. İngilizler Medine'yi silahla alamayınca yeni bir plan yaptı. İstanbul hükümeti, Fahreddin Paşa'nın yerine Halil Paşa'yı tayin etti. Ama Fahreddin Paşa bu kararı tanımadı. Padişah da gelse bu sancağı teslim almadan ben buradan ayrılmam. Bu söz artık onun kararlılığının sembolüydü. 1919 yılına gelindiğinde içerideki bazı kurmayları Fahreddin Paşa'yı zorla görevden aldı. Emir dinlemediği için kendi subayları tarafından tutuklandı. İngilizler onu esir aldı. Fakat Paşa hala üniformasını giymiş, başı dikti. Medine teslim oldu ama onun ruhu düşmana asla eğilmedi. Sürgün yıllarında bile dimdik durdu. İstanbul'a döndüğünde ona Çöl Kaplanı lakabı verildi. Ama o bu unvanı da geri çevirdi. "Ben Medine'yi değil bir emaneti korudum." Onun için bu mücadele sadece askerlik değil, bir şeref meselesiydi. Osmanlı çöktü, imparatorluk tarihe karıştı. Ama Medine'de Fahreddin Paşa gibi bir ruha sahip askerlerin varlığı, bu milletin onur nişanesi olarak kaldı. Bir şehir değil, bir inanç savunulmuştu. Ve o savunma hala Türk milletinin hafızasında yaşıyor.